Amerika gider mi?
Evet.
Onun yerine İsrail gelir mi? Şimdi çünkü bir yandan bu zırhlılar görünürken PKK'lılar biz doğrudan da temas ettik. Bundan sonra İsrail'le de işbirliği içindeyiz gibi yaygaraya da başladılar. Neden hocam?
Şimdi birinci üzerinde duracağım konu şuydu. Türkiye'nin buradaki beklentisi aşağı yukarı 30 kilometre ile yer yer 40-50 kilometreye kadar inen şu hattı tutmak istiyoruz. Ve böylelikle Türkiye'nin sınır güvenliğini almak istiyoruz. Çünkü burası 911 kilometre. 911 kilometre bir sahada sızmaları önlemek, yani terörist saldırıları önlemek için bura Türkiye'nin güvenliği için geçerli. Türkiye'nin birinci talebi bu. Türkiye buradan toprak talep etmiyor. Yani Suriye topraklarından toprak talep etmiyor. Suriye'de bir güç, bir devlet otoritesi olmadığı için, teröristlerin bu bölgede yapılanmalarını engelleyecek bir güç olmadığı için Türkiye uluslararası anlaşmalardan gelen haklarını kullanıyor burada. Bunu karıştırmayalım. Ne zaman ki Suriye'de güçlü bir devlet ya organizasyon oluşur ve Suriye artık kendi sınırlarını koruyabilir hale gelir, o zaman bu toprakları artık bizim korumamıza gerek kalmaz. Bu yüzden Türkiye bu sınırı alması gerekiyor. Burada bakın bu hatta dikkat ederseniz aynen Arap dediğimiz bölge, yani Kobani diye bir kısım insanların isimlendirdiği bu bölge ile Kamışlı bölgesi bizim için kritik. Burada daha önce hatırlıyorsanız Tel Rifat'ta operasyon yaparak şuradaki boşluğu doldurmuştuk. Şimdi de sırada Aynel Arap var. Aynel Arap niçin önemli? Bakın şurada bir Fırat Nehri var. Fırat Nehri'nin batısında Münbiç şehri var. Münbiç şehri 30 kilometre çapında bir şehir, bir bölge, yerleşim bölgesi. Bu bölgenin Halep'i saymıyorum tabii, Halep çok büyük bir şehir. Halep İstanbul'un, yani Suriye'nin İstanbul'u. Onun haricinde bu bölgenin en büyük yerleşim bölgesi Münbiç. Aynı zamanda Fırat'ın kuzey-güney istikametinde su yolu ve suya paralel giden yolları, yani karayollarını hakim olduğu bir bölge. Aynı zamanda da doğu-batı istikametinde gelen M4 karayolunun köprüsünün geçmiş olduğu yer. O yüzden Münbiç ve Münbiç'in hemen sağında bulunan Aynel Arap son derece kritik. Yine aynı zamanda şuradaki hattı kapatmamız için, bakın burada Türkiye'nin hakim olduğu bölge, Türk ordusunun hakim olduğu bölge, şu bölgeyi kapatmak için bizim Aynel Arap'a mutlaka operasyon yapmamız gerekiyor. O yüzden de ama bugün ama yarın Türk ordusu hazır hissettiğinde, kendisini hazır olduğunda, pozisyonunu yakaladığında Aynel Arap'a bir operasyon.
Ya bu kez Suriye Milli Ordusu değil, bizim askerimiz mi doğrudan harekat yapar diyorsunuz?
Evet, bizim askerimiz. Evet, bizim askerimiz. Çünkü Suriye Milli Ordusu'nun tek başına halledebileceği bir alan olduğunu düşünmüyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Sonra sıra Kamışlı'ya gelecek. Kamışlı final bizim için. Ama Kamışlı için biraz daha zaman olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim okumaya. Amerika Birleşik Devletleri'nin genel felsefesi şu. Fırat Nehri'nin doğusunda bir Kürt oluşumuna izin verdi. 2011'den itibaren bu oluşum başladı. Hatta 2014'lerden itibaren PKK unsurları, yani Irak'ta bulunan PKK unsurları, alt unsurlardan bahsediyorum, yavaş yavaş Suriye'ye doğru kaymaya başladı. Yönetim unsurlarından bahsetmiyorum bak. Bir Kandil hala var, bir PKK örgütü hala var. 50 küsur kişilik bir yönetim kadrosu var. Ve dağlarda hala orada militanları var.
Irak'ta yani.
Evet, Irak'ta. Bir PKK var ama bu PKK o kadar etkili değil son yıllarda. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri o PKK'yı dinlenmeye buzdolabına aldı. Burada yeni bir oluşum başlattı ve bu oluşum da Salih Müslim liderliğinde ve Mazlum Kobani askeri liderliğinde bir oluşum başlatıldı. Şu ana kadar daha geçen gün programdan önce baktım, 5500 civarında sadece 5500 tır askeri mühimmat gönderilmiş. Toplam gönderilen mühimmat sayısı 8000 tırı geçmiş. Şimdi buraya Amerika Birleşik Devletleri bu kadar yatırım yapıyor. Burada kendisine bir kara ordusu oluşturuyor. Amerika Birleşik Devletleri, Amerikan ordusunun en zayıf noktası kara ordusudur. Amerikan ordusunun karada kazandığı savaş tarihte neredeyse yok. Bakın Kore'ye gitti, Kore'de kaçtı, arkasını biz topladık. Vietnam'a gitti, Vietnam'da mağlup oldu, kaçar gibi gittiler. Geçen Afganistan'da nasıl kaçtılar? Trilyonlarca dolarlık silah ve mühimmatı Afganistan'da Taliban'a bırakmak zorunda kaldılar. Apar topar kaçtılar. Domuzlar Körfezi'nde Kübalılara yenildi bu Amerikalılar. Şimdi Amerika şunu biliyor. Benim kara ordum beş para etmez. O zaman gittiği her yerde kendisine kara orduları oluşturuyor. Mesela Irak'ta da yaptı değil mi? Burada mesela güneyde Şiileri silahlandırdı, kuzeyde Kürtleri silahlandırdı. Şimdi aynısını burada yapıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri buradaki PYD'ye benim kara ordum diye bakıyor.
Tam ne yapacak onları?
İşte onları önce eğer mecbur kalırsa Suriye ile savaştıracak. Ama esas planı İran'la yapacağı büyük savaşın hazırlıklarını yapıyor.
Tam alsın götürsünler oraya.
İşte şu anda ama şu anda burada pasta bölüşülüyor.
Yani şimdi bu kadar yatırım yaptıysa, dediğinize muhalif olmak için söylemiyorum. Kendilerini de İran'a karşı bir kara ordusu olarak kullanacaklarsa belli ki yaklaşan bir fırtına var. Ezdirmesinler. O kadar da para harcadılar, mühimmat verdiler, eğitim yaptılar, helikopter pilotluğu bile öğrettiler. Alsınlar onları İran'a götürsünler.
Ama şimdi burada pasta bölüşülüyor. Burada bu pasta bölüşümünde Amerika etkili olmak isteyecektir. Dolayısıyla burada bir kara ordusu. Bakın sadece biz bu sarı bölgeyi görüyoruz ya.
Hı hı.
Bakın burada da Kürt bölgesi, burası da bir Kürt bölgesi.
Hı hı.
Şimdi Amerika burayı birleştirerek burada bir güç oluşturmaya çalışıyor. Bu oluşumu ileride hem İsrail'in güvenliği açısından, yani İsrail'in güvenliği açısından önemli görüyor. Hem de İran'la yapılacak bir operasyon için son derece elzem görüyor. Yani Amerika burayı kara ordusu olarak görüyor. O yüzden ben hani Amerika Birleşik Devletleri PYD'ye silah bırak diyecekmiş. Ondan sonra ne bileyim uzlaş diyecekmiş. Suriye'nin bütünlüğünden yana hareket et diyecekmiş. Böyle bir ihtimal kesinlikle vermiyorum. Çünkü o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm dış politikasının yeniden kurgulamış olması gerekir. Trump'ın buna gücü yeter mi emin değilim. Hep şu söyleniyor. Efendim Cumhuriyetçiler senatoya hakim oldular. Trump da başkan oldu. Dolayısıyla hayır, böyle bir şey yok. Cumhuriyetçiler, Cumhuriyetçi milletvekilleri, senatörler Trump'ın emir subayı, emir yaveri değil, yaverleri değil. Onları da ikna etmesi gerekiyor Trump'ın. Bunların içinde bir sürü aklı başında insan var. Dolayısıyla Amerika'nın devlet politikası açısından baktığınızda burada bir kara ordusu oluşturulmuş. 5500'den fazla tır mühimmat ve 8000 tırdan fazla da askeri malzeme gönderilmiş, toplamda 8000 tır. Ve burada 10 yıldan fazla, yani 15 yıla yakındır bir eğitim var.
Peki şimdi Amerika o zaman buradan çıkmak, oradaki gücünü kaybetmek istemeyecek. Biz ne yapacağız?
Evet, evet. Şimdi burada sorun yaşarsak bunu yaşayacağız. Bunu bir de Avrupa ayağını anlatayım, ondan sonra daha iyi anlayacağız.
Tamam.
Avrupa ayağına baktığımız zaman Fransa ve bugün İngiltere, Almanya pardon, Fransa ve Almanya Dışişleri Bakanları geldi.
Almanya.
Ve verdikleri demeçlere baktığımız zaman Türkiye ile paralel demeçler. Ben şimdi buradan diplomatik olarak şunu anlarım. Masada Almanya ve Fransa var. Türkiye ile beraber, yani bu belli konularda anlaşılmış. Belli konularda uzlaşılmış. Bu uzlaşmanın neticesinde Fransız Dışişleri Bakanı PYD'ye ya silah bırakın, çatışmaya gerek yok, artık şiddete doyduk, gelin masaya beraber bir yeni dünya oluşturalım diyor. Yani bunu söylemek demek diplomaside
Şimdi izleyicilerin bazılarının sesini duydum. Fransa'ya ne ki buradan?
işte artık o da masada demektir.
Ya da Almanya'ya.
Çünkü NATO'nun bir parçası bunlar, önemli parçası. Yani burada siz yani şu bölgede bir şey yapıyorsanız Avrupa Birliği'ni de yanınıza çekmeniz, mümkünse Amerika'yı da yanınıza çekmeniz menfaatinizedir. Yani işinizi kolaylaştırır.
Muhakkak. Tabii ki.
Yani aksi takdirde bu adamlar burada karıştırırlar, ortalığı karıştırırlar, işiniz zorlaşır. Biz Suriye'de huzur istiyorsak Fransa'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin ve Amerika'nın da denklemin içinde olduğu, uzlaşıldığı bir masada etrafında toplandığı bir masa kurulması gerekir.
Şimdi aynı soruyu belki sormuş olacağım ama bir daha soracağım. Şimdi Amerika buraya kara ordusu diye yatırım yaptı ve o yatırımını da burada çıkarmak istemeyecekse Fransa, Almanya, İngiltere ne derse desin Amerika orada geri adım atmaz o zaman.
Şimdi
Peki şimdi biz de diyoruz ki biz burada PKK varlığı istemiyoruz. Suriye'nin yeni yönetimi, Türkiye'nin yanında yer alan yönetimi artık nasıl dersek sonuç itibariyle yenilenen yönetim de istemediğini söylüyor. Burada biz özerk bir yapı istenmiyor. Ne Suriye istiyor ne Türkiye istiyor.
aynen.
Aynen. Bakarsak açıklamalar itibariyle Fransa da istemiyor, Almanya da istemiyor. Ya Amerika isterse?
Evet, Amerika istiyor. Amerika burada bağımsız bir yapı istiyor. Ama şu anda Fransa ve Almanya'nın demeçlerinden anladığım kadarıyla onlar da Türkiye gibi artık bir üniter bir yapı içerisinde. Kürtlere yine belki bir özellik verilebilir, belli ki belli haklar verilebilir, bölgesel haklar verilebilir. Ama bir üniter yapı içerisinde, bir merkezi yönetim içerisinde olmasını istiyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri ısrarla PYD'ye desteğini devam ettiriyor. İşte bunu anlamamız lazım. Bu PYD'ye desteği anlatırken de çok önemli bir detay var. Bu detay şu. Bizim Türk Dışişleri Bakanlığı ve Savunma Bakanlığımız beraber, Genelkurmay, İstihbarat beraber yani şöyle bir karar, yani şöyle bir politika geliştirdiler. Dediler ki PKK unsurları, bu PKK ayrı bir örgüt, pyd ayrı bir örgüt. Amerika burada yeni kurdu B planı. Sonra bunu destekledi, bura büyüdü, anlattım. 5000 tır, 8000 tır yardım geldi. 11, 15 yıldır burayı geliştiriyor. Buradaki PKK zayıfladı. Bunun altındaki çatışan militan grup Batıya, Suriye'ye doğru kaydı. Ama burada hiç militan kalmadı demiyorum. Yine burada bir güç var. Şimdi burası biraz daha beklemede kaldı bugüne kadar. Ve Amerika Birleşik Devletleri şöyle bir politika güttü. PKK terör örgütüdür dedi. PKK'yı terör örgütleri listesine aldı. PKK'ya karşı tavırlı durdu ve tüm diplomatik beyanlarını PKK'ya karşı yaptı. Fakat pyd kesinlikle terör örgütü değildir dedi. pyd buradaki bir halk direniş örgütüdür dedi. Bunlara silah destek vermeye devam etti. Türkiye ise dış politikası ise şöyle bir manevra yaptı. PKK ile pyd arasında hiçbir fark yoktur. Taban militanları aynıdır. Amaçları da aynıdır. Dolayısıyla benim için PKK, pyd birbirinden farklı değildir. pyd de terör örgütüdür dedi Türkiye. Ama bakın dünya, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere dünya uluslararası ülkeler PYD'yi bir terör örgütü olarak tanımadılar. Şimdi Amerika'nın beyanlarını okurken diplomatik anlamda şuna dikkat etmemiz lazım. Amerika Birleşik Devletleri hala PKK'ya destek vermediğini söylüyor. Hala PKK'nın terör örgütü olduğunu söylüyor. Onda sıkıntı yok. Ama PYD'yi terör örgütü olarak kabul etmediği için PYD'ye destek vermeye devam ediyor. Şimdi biraz evvel Ali Burak Hoca da söyledi. 20 Ocağı bekliyor Amerikan Dışişleri Bakanlığı. 20 Ocak'tan itibaren yapılacak değişiklikler, Trump'ın gelip koltuğa oturmasıyla beraber dış politikada ne kadar etkili olacaklar? Amerikan dış politikasının yıllarla dayanan bu resmi politikasını değiştirebilecekler mi? Bununla ilgili nasıl adımlar atacaklar? Bunu görmemiz lazım. Çünkü Trump sürpriz bir adam. Trump devlet geleneğinden gelen bir adam değil. Devlet nezaketi olan bir adam değil. Trump gerçekten harala gürele bir adam ve sürpriz bir adam. Nasıl davranacağını, nasıl konuşacağını, nerede ne yapacağını bilmediğimiz bir insan. Tabii ki koltuğa oturunca danışmanları, Dışişleri Bakanları, İçişleri Bakanları, efendim askeri danışmanlar bir masa etrafına toplandığında Trump'a elbette ki bir şekil vereceklerdir. Ama bunun sonucunda Amerikan dış politikasında ne kadar gevşeme olacak bunu beraber göreceğiz. Onu şu anda kestirmek mümkün değil. Ama benim bildiğim ve yıllardır gözlemlediğim dış politika deneyimlerim Amerikan devletinin 50 yıllık 100 yıllık planlarının bu kadar kolay değişmeyeceği noktasındadır. O zaman sonuç, Trump'tan sonra Amerika'nın dış politikalarında köklü bir değişiklik olmayacaksa ki bana göre zor, o zaman Türkiye ile yani pyd grubu, Amerika'nın desteklediği pyd grubuyla Türkiye'nin desteklemiş olduğu buradaki <clears throat> muhalif kuvvetler, artık htş ve ÖSO diye ayırmıyorum. Yani daha müttefik kuvvetler arasında gerginlikler bekleyebiliriz. Ve bence beklemeliyiz. Çünkü Amerika bu projeden kolay kolay rahat vazgeçmeyecektir diye düşünüyorum. Ama Avrupa ayağına baktığımız zaman Avrupa ayağı kabul etmiş durumda şu anda görünüyor.